Dün akşamki maç Halil Umut Meler'in mesleki olarak, insani olarak, vicdani olarak iflasıdır. UEFA'da bu maç bitmezdi dedi. Ben açık söyleyeyim, güvenlik önlemlerini çok yetersiz buldum. Büyükekşi maalesef bu işi kendi başına bütün kurullarıyla birlikte hiç beceremedi ama hiç. Ben mesela Muslera'yı ilk defa bu sezon bu kadar kötü gördüm. Benim çevremden duyduklarım bırakmakta kararlı olduğu şeklinde. Ali Koç'un bırakmaması için elimden geleni yaparım. Galatasaray karşısında direnen ve hücumu düşünen bir takım olursa zorlanır.
Yenilenen Blade terlemeyi değil, ter kokusunu önler.
Şansal abi hoş geldin.
Merhaba Doğa.
Son zamanların en karışık, en enteresan haftasını geride bıraktık. Ben çok konuşmayayım abi çünkü olayı neresinden ele alacağımı bilmiyorum. Tahmin edeceğin gibi sana maç sonundaki olayları soruyorum. Ne demek istersin?
Pazartesi öğlen saatleri itibariyle çekiyoruz bu programı. Bundan sonraki saatlerde hangi skandallar, hangi garabetler olur açıkçası bilemiyorum. Onu peşinen izleyicilerimize söyleyelim. Bu maçın konuşulacak çok tarafı var tabii. Ben önce hakem Halil Umut Meler'den başlayayım. Maalesef dün akşamki maç Halil Umut Meler'in mesleki olarak, insani olarak, vicdani olarak iflasıdır. Kardeşim sen daha yakın bir zamanda çok ağır, çok travmatik bir olay yaşamış. Futbolda saha içi terörü bizzat görmüşsün. O sıkıntıyı, o acıyı yaşamışsın, hazmedememişsin. Futbolu bırakmaya kalkmışsın. Yönettiğim bir maçta ciddi anlamda sporcu sağlığı tehlikede. Buna rağmen oynatmaya devam ediyorsun. Tatil etsene maç. Bıraksana. Bahattin Duran ki Cüneyt Çakır'la beraber hayatı UEFA maçlarında Avrupa Şampiyonları, Şampiyonlar Ligi maçları yönetmekte geçti. Dün akşam şunu söyledi. UEFA'da bu maç bitmezdi dedi. Yani normal söz bitmezdi, tatil edilir dedi.
Bir tek Türkiye'de biterdi galiba gerçekten.
Evet, bir tek Türkiye'de. Niye tatil etmiyorsun kardeşim? Sis bombası atılıyor kale önüne. Dumanlar yükseliyor ve maçı oynatmaya devam ediyor. İnanamaz. Sonra frikik gol. Peki o kalecinin çok kötü yedi golü. Motivasyonu, konsantrasyonu, o savunmanın, o hücumcunun her kim varsa sahada. Hiç bunları düşünmez misin? En fecisi şu. Dakika belki 90 artı küsur, tam hatırlayamıyorum. Livakovic ağların içinde yatıyor. Sakat. Ayağına bir basma geldi. Çenesine kesici bir şey geldi. Allah korusun gözüne gelse bugün futbol hayatı bitmişti. Çeneyle göz arasında bir karış mesafe bile yok baktığında. E kardeşim dakikalarca tedavi gördü. Çıktı, kan buralarından akıyor. Sen oynat, kornere at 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 diyorsun. Ya o kalecinin sağlık durumunu, konsantrasyonunu, motivasyonunu düşünsene. Bak şunu kabul edelim. Fenerbahçe ilk yarıda maçın kesin hakimiydi. Yani %3 tartışmasız nitekim 2-0 bitirdi. İkinci yarıda Abdullah Avcı'ya iyi dokunuşlarla Savunmada tandemi değiştirdi. Bartlı'yı orta sahaya aldı. Fenerbahçe'de Fred'in de biraz yavaşlamasıyla oyunun kontrolü tamamen Trabzon'un eline geçti. Ama Fenerbahçe takımını sadece Trabzonspor'un saha içi oyunu sindirmedi. Tribünler de sindirdi. Bu kadar şişe, su, metal yağmuru altında bir maç oynayamaz. Mümkün değil bu maç oynamak. Facia olarak görüyorum. Gerçekten de Halil Umut Meler'in bu maçta iflas ettiğini düşünüyorum. Hakem hocası da böyle söyledi. Niye seviniyorsun? Kardeşim İstanbul'da geldin Fenerbahçe'ye 3 gol attın. Helal olsun, şahane maç oynadın, 3-0'a getirdin. Sonra 3-2 oldu. Kaleci Uğurcan'ı havalara fırlattın, sevinçtin, o oldu, bu oldu. Elini kolunu sallayarak çıkıp gittin. Fenerbahçe'nin de Trabzon'da sevinmek hakkı değil mi? 3 yıldır gelmiş tokat yemiş, gitmiş tokat yemiş. Trabzon'dan puan alamamış, galibiyet alamamış. 2 saat önce rakibin kazanmış Kasımpaşa maçında. Çok gitgelli bir maçta. O maçtan sonra sahaya çıkıyorsun, 2 puan kaybetsen bile şampiyonluğun geçmiş olsun gitti. Bütün saldırı altında maç oynamışsın özellikle ikinci yarıyı. Bu maçı kazandıktan sonra da doğal olarak bir takım sağ ortasında omuz omuza gelir, bir tepki verir, sevinir falan. Yani Trabzon'da vatan toprağı, İstanbul'da vatan toprağı. İstanbul'da sevinmek serbest ama Trabzon'da kazandın mı bunca yıldan sonra, bunca zorluktan sonra, bunca kritik durumdan sonra kazandığın için seviniyorsun. Bu sevinmek bile kusur görülüyor. Son derece yanlış buluyorum. Aa, tribünleri tahrik edersin, ona yaparsın, buna yaparsın. 2 hafta önce Mert Hakan gibi şunu yaparsın, bunu yaparsın. Anlarım bunları. Ama omuz omuza vermişler, sıçrıyorlar yerler. Bunda bu kadar şey yapacak, tepki koyacak, öfkelenecek ne var? 2-2 olduktan sonra bıçak gibi kesildi onu bunu atmak sahaya. Demek bu işin sevinç gösterisiyle onunla bununla ilgisi yok. Maçın sonucuyla ilgisi var. Ayrıca sen anlat dediğin için anlatıyorum. Ben açık söyleyeyim, güvenlik önlemlerini çok yetersiz buldum. Her Trabzon-Fenerbahçe maçı kritik olduğuna göre polisi önlemler arttırılamaz. Türk insanı sivil insana çok itibar etmez. Sen formalı, üniformalı bir askeri polisi görürsen sahada daha temkinli, daha dikkatli olursun. Trabzon'da güvenlik sorumluları sonradan iyi çalıştılar ama baştan iyi önlem alamadı. Bunu da mutlaka söylemeliyim. Kaldı ki Trabzon yönetimini tebrik ederim. Maç öncesi ortamı gerecek tek kelime etmediler. Tek kelime ama. Nasıl bu ortam bu kadar gerildi inanamıyorum. Yani bizim bilmediğimiz sosyal medyada oluşumlar mı çıktı ortaya?
Evet. Ya sosyal medyada özellikle maçın oynanacağı hafta sonunda çok fazla provokasyon vardı abi.
Yazışmalar mı oldu? Bunlara da iletişim başkanlığıydı, oydu, buydu. Niye engel olmuyorsunuz kardeşim? Niye engellemiyorsunuz? Bu işi önleyemezler mi? Önlerler. Bu hesap sahiplerini bulamazlar mı? Bulurlar. Bunları çağırıp konuşamazlar mı? Gerekirse maça girmelerini engelleyemezler mi? Yani maç öncesi olağanüstü bir zafiyet.
Bunu kabul etmek.
Abi Büyükekşi hakkında konuşmadık hiç. Sonuç olarak hani Ankaragücü maçında yaşanan olay var. Ardından İstanbulspor Başkanı'nın sahadan çekmesi var. Buna benzer bir sürü olay yaşıyoruz ama federasyon da gereken cezaları vermediği için insanlar güç bulup bunları yapmaya devam ediyor görüşü var. Sen buna ne diyorsun?
Sevgili Doğa, bu atamayla, hatır gönülle, yandaşlıkla federasyon başkanlığı yapılamıyor. Büyükekşi maalesef bu işi kendi başına bütün kurullarıyla birlikte hiç beceremedi ama hiç. Yani eline yüzüne bulaştırdı desem yerine. Artık devlet büyüklerimizin biraz düşünmesi lazım. Olmayan işi prestij meselesi haline getirip halen arkadan destek, itekleme falan yapmamaları lazım. Büyükekşi'nin görevden alınması gerekiyor, istifa etmesi. Ha belki seçim var şimdi falan filan, her şeyi siyasete bağladığımız için, ama hiç olmazsa seçimden sonra ben mutlaka artık ona tepeden çok ciddi bir uyarının gidip artık sen bu işi bırak, hem bize zarar veriyorsun, hem kendine zarar veriyorsun, hem futbola zarar veriyorsun diye bir uyarı haberi göndermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Saha içine geçelim abi. Bu kadar kötü olayların yaşanması bizim saha içinde futbolu konuşmamızı engellememeli.
Şunu da söyleyeyim. Diyorlar ki vay Fenerbahçeli futbolcular ne oldu? Adam kazmayı küreği eline almış geliyor. Ya kürek gördüm inanamadım ya kürek. Biri korner çubuğunun sivri tarafını almış toprağa batan geliyor. İddiaya göre Osayi Samuel'e saldıranın elinde sustalı çakı var. Onu net görmediğim için iddiaya göre diyorum. Ne yapsın? Dayak mı yesin? Linç mi olsun?
Abi dayakla da kalmayabilir. Öyle de bilir insan yani.
Elbette kendini savunacak. Zaten siz hep suçluları koruya koruya böyle saha içine de girme oluyor, o da oluyor, bu da oluyor. Zamanında Josef arkadaşlarını savundu sahaya giren diye. Adama ceza verdiniz, adam lanet olsun dedi, ülkeyi terk etti.
Şimdi burada yine top oynuyor gerçi. Geri geldi ama.
Burası futbolcunun mahrem alanı.
<laughs>
Giremezsin kardeşim. Futbolcunun da kendini koruması kadar doğal bir şey olamaz. Ne yapsın? Dayak mı yiyecek? Zaten yeteri kadar su şişesi onu bunu yediler. Yani rastgele de atıyorlar. Trabzonlu oyuncuya da gelebilir.
Kesinlikle seninle aynı düşünüyorum abi ama bir de işin şu tarafı var. Mesela görmüşsündür belki. Oosterwolde'nin yerde yatan bir taraftarın kafasına tekme attığı görüntüler de var. Gördün mü görmedin mi bilmiyorum ama.
Çok görüntü gördüm. O da var. Seyircinin attığı da var. Hepsini kabul ediyorum. Ama ben burada futbolcuların açıkça söyleyeyim kendi anlamlarında kendilerini savunma adına bunları yapmalarını da son derece doğal karşılıyorum. Yeter artık be kardeşim. Kaybettikçe sahaya dal. Bu sadece Trabzon'da olmuyor ki her yerde oluyor biliyorsun. Ne olaylar yaşandı Türkiye'de. Ne olaylar yaşandı. Daha bu sene yaşandı. Hani futbolcunun ki fazla ileri gitmiş olabilirler mi? Olabilir. Olmayabilir. Ama sonuçta futbolcunun kendini savunma gibi bir refleksi gelişiyor ister istemez. Onlarca kişi sağdan soldan dalıyor. Kimin vurduğu belli değil.
Antrenör bile futbolcu kovalayıp tekme atıyorsa neyi konuşuyor? Yazık. Trabzon'a da yazık. Türk futboluna da yazık. Fenerbahçe'ye de yazık. Her şeye yazık. Bize de yazık. Neleri konuşuyor?
Livakovic'e gelen yumruktan sonra Hırvat mafyasının mı diyeyim, Hırvat gettosunun mu diyeyim, tam ne diyeceğimi de bilmiyorum. Tweetleri de oldu. Hani
Onu da duydum, şaşırdım sabahleyin.
bu yumrukları atan, bu müdahaleyi yapan kişi 2025 yılı görmeyecek diye.
Livakovic maçtan sonra da çok hırpalandı, çok darbe aldı. Doğru söylüyorsun ama Livakovic'in verilmiş şansı var, gene çeneden gitti. Böyle bir karışıklıkta gelse gözü gitti ve mesleği bitmiş. Tek suçlu hakem Halil Umut Meler.
Tek mi, en büyük mü? Çünkü tek...
Birinci suçlu o.
Ha.
Tatil etse bunların hiçbiri olmayacak.
Kesinlikle öyle. Ayrıca
Ama bu arada Halil Umut Meler kenara gelip gözlemci midir, temsilci midir biriyle bir iki defa konuştu. Acaba diyorum oynat oynat diye bir baskı mı yaptı? Bak böyle şeyler çok oluyor Türk futbolunda. Saklarlar işlerine gelmeyen şeyleri ama federasyon oynansın bitirilsin diye gözlemci temsilci üstünden hakeme baskı yapmış olabilir. O görüntüyü çünkü çok yakın plan gördüm. Halil Umut Meler'in gidip konuşurken.
geçelim mi saha içine abi?
Peki.
Sorayım yani Fred'in ağırlığında geçti. Özellikle ilk yarı çok iyi oynadı Fred.
Evet.
Fenerbahçe'nin oyun gücünü çok sorgulayacağımız bir maç değildi bence. Özellikle ilk yarı Trabzonspor'u bozdular ve çok da iyilerdi.
Evet.
Nasıl değerlendirirsin maçı abi?
İlk yarı tamamen oyunun egemeni Fenerbahçe'ydi. Nitekim 2-0'da bitti ilk yarı baktığımda. Orta sahaya çok hakim oldu Fenerbahçe. Orta sahaya hakim olunca Trabzon'a top yaptırmadı. Hatta Trabzonspor'a hücum şansı da tanımadı açıkçası. Baktığında Fenerbahçe'nin iki beki çok iyi oynadı ki Fenerbahçe'nin en atletik iki adam bu baktığında. Tadic solda dün açıkçası etkiliydi. Ve İrfan sağda iyi işler yapmaya çalıştı. Trabzon takımına yakın oynadılar. İkinci topları hamle yaptılar, aldılar ve Trabzonspor'u etkisiz duruma geçirdi açıkçası.
İsmail de iyiydi bayağı.
Orta saha diyorum, İsmail'i de katmalıyım tabii. Ama ikinci yarıda özellikle Fred'le başlayan bir yorgunluk var. Bu Szymański ile de devam etti ve Abdullah Avcı'nın karşı hamleleri geldi. Tandemi değiştirdi. Orta sahaya Barty'yi aldı ve oyunun kontrolü Trabzonspor'a geçti. Bu sırada Fenerbahçe'nin orta alanda hiç top tutamadığını ve sadece defansif anlamda topları uzaklaştırmaya çalıştığını gördük. Ama ben Trabzon'da Abdullah Hoca'nın hamleleri kadar tribünlerden yağan o su şişelerinin onun bunun da Fenerbahçeli futbolcuları ve onların oyununu sindirdiğini düşünüyorum açık. Bu insan psikolojisi. Kolay bir iş değil. Ama sonuçta nereye bakarsan bak, ne olursa olsun Fenerbahçe benim bildiğim birkaç yıldır Trabzon'da kazanamıyordu. Ve Trabzon'da çok önemli bir galibiyet aldı. Geçen hafta burada sormuştum, Fenerbahçe deplasmanda daha iyi oynuyor demiştim. İlk yarı evet çok iyi oynadı. İkinci yarı bayağı etkisiz kaldı. İkinci yarı konsantrasyonu da ciddi oranda dağıldı. Ve şunu söylemeliyim. Benim bildiğim İsmail Kartal, tanıyorum da inançlı bir insandır. Hakka, hukuka, adalete çok değer verir. Kul hakkını çok önemser. Bana göre diyeceksin ki sahayla kul hakkının ne ilgisi var?
Dzeko mu Batshuayi mi dediğinde sanki Batshuayi'nin hakkına yiyor demeyeyim de hoca böyle bir şey yapmaz. En azından Batshuayi'ye yeteri kadar şans vermiyor. En az Dzeko kadar bu şansı hak ediyor Batshuayi. Ben Batshuayi'yi de çok beğendiğim bir santfor değil. Ama bugünkü görüntüde özellikle sonuç alma konusunda Batshuayi Dzeko'nun çok önünde. İsmail Hoca bunu hem futbol aklıyla hem mantığıyla düşünmeli.
Abi bir senin söylediğin görüşü savunanlar var. Bir de diyenler var ki Dzeko hani o maç içinde etkisiz olsa bile, skora katkı yapmasa bile varlığıyla oyun gücünü çok arttıran bir oyuncu olduğu için İsmail Hoca'nın ilk tercihi.
Dün ne oyun gücü arttırdı?
Dün özelliğinde dün bence Fenerbahçe'ye geldiğinden beri en kötü oyununu sergilemiş olabilir.
Her geçen maç biraz daha yorgunluğun verdiği şeyle yavaşlıyor. Dikkat et mesela göğsüyle topu indiriyor. Önüne alıyor. Olağanüstü bir hareket yapıyor. Ama yorgunluktan ve ağırlıktan o kadar yavaş kalıyor ki topu çok öne açmasa da çok iyi kontrol etmiş olsa bile rakip basıp alıyor. Artık futbol saniyeler değil saliselerle oynanıyor be. Yani çok çabuk olacaksın, hızlı olacaksın. Günümüzün futbolu atletik futbol ama yaşı nedeniyle, gençliğinde de biraz böyleydi, yapısı nedeniyle artık ciddi anlamda ağır kalıyor. Yani en azından ben Dzeko kesilsin demiyorum. Ama Batshuayi özellikle sıkıntı çekilen maçlarda daha fazla şans alma.
Geçelim Galatasaray'a abi. Galatasaray'da çok önemli bir 3 puan aldı. Yani Fener iki takım da pazar günü çok değerli 3 puanlar aldı.
Kesin. Kesin.
Galatasaray'ınki maç açısından ya da hani maçın zorluğu açısından söylemiyorum ama 3-2 geri olması ve dakika 83'te penaltıyı kaçırması bakımından bir tık daha zor mu desem, daha enteresan bir 3 puandı muhtemelen Galatasaray'ın aldığı.
Şu var. Şimdi hangisinin galibiyeti daha önemli dersem ben Fenerbahçe'nin galibiyetinin daha önemli olduğunu söylerim.
Heh. Tabii o açıdan söylemiyorum zaten. Fener'inki daha önemli.
Çünkü yarış dün kopabilirdi.
Evet.
Ama maç gitgellere baktığımda Kasımpaşa Galatasaray maçının daha zor olduğunu görüyorum.
Heh, o açıdan söylemiştim abi.
Çünkü şurası çok açık. Galatasaray karşısında direnen ve hücumu düşünen bir takım olursa zorlanır.
Evet.
Antalya maçı aklımıza gelsin. Akla karayı seçti. Hakemdi, oydu, buydu. Şanstı, maçı kazandı ama aşırı zorlandı. Dünkü Galatasaray'da şimdi ortada maçta bir çelişki de var baktığında. İyi maç oldu diyoruz. Hakikaten de keyif aldığımız bir maç oldu. Ama baktığında Galatasaray'ın iyi bir oyunu olmadı. Ben mesela Muslera'yı ilk defa bu sezon, belki de çok uzun yıllardır bu kadar kötü gördüm. Yediği birinci gol tamamen Muslera'nın eseri. O kafa golüydü herhalde değil mi? Yükseldiler, Muslera altta kaldı.
Ya Icardi'nin kendi kalesine attığı gol.
Ha evet, Icardi'nin kendi kalesine attı. Oradan düştü işte Icardi kendi kalesine.
Aytaç'ın golünde çok güzel bir şut var ama orada da Muslera, normal Muslera çıkarabilirdi onu.
Aytaç'ın şutu muazzam, golü muazzam ama bildiğimiz Muslera onu çıkarır. Hatta üçüncü golde bile sola hamle yapar, Castro'nun önüne en azından bir atardı. Hani dün Muslera herhalde bir nazar boncuğu o hakkı kullandı. Ama takımın baktığında genelinde de iyi değildi. Ortaya Icardi çıktı.
Kerem Aktürkoğlu felaketti.
Kerem
Muhtemelen oruçluydu abi.
yani şu var. İnançlara saygı duymalıyız ama Allah diyor ki önce işin diyor. Sen hiç olmazsa maç günü oruç tutma. Sonra maçsız günde kaza orucunu tut.
Kazasını tut.
Yani bunlar telafi edilebilecek şeyler ve Allah nezdinde de günahı yok, sevabı var bunun baktığında.
Beraber çok övdüğümüz Demirbay da sıkıntılıydı abi dün.
Evet. Yalnız Kerem Demirbay'a şunu söylemeliyim. Sol ayağı füze rampası gibi. Şutu bir çıkarıyor, uzay mekiği gibi gidiyor top. Asa o şut neydi o sol ayağıyla vurdu top. Kasımpaşa kalecisinin geçişi yaptı. İnanılmaz. Ama bir hakkı da teslim edelim. Zaha'nın girişinden sonra Kasımpaşa geri dörtlüsünün balansı bozuldu. Zaha çok hareketli oynadı. Bak ne bir de 10 kişi kalınca Zaha'nın hareketli oyunu. Bak kime başa çıkacaksın? Zaha var, Tete var, Ziyech var, Icardi var. Baktığında Barış Alper var. Baktığında böyle yedi bela Hüsnü gibi üstüne çökmüş bir takım.
Ki yani mesela
Anladın mı? Yani kolay değil de o dakikadan sonra 10 kişiyle Galatasaray'ın bu kadar hücumcusunu karşılamak. Nitekim karşılayamadılar. Hatta 4. golden sonra bir iki tane mucize kaçan pozisyon var. Ha 3-2'de Kasımpaşa 4-2 5-2 yapabilir. Öyle de pozisyonlar verdi Galatasaray. Davinson Sanchez yoksa biraz geri dörtlünün ortası falan Galatasaray'da darmadağın olabiliyor. Ama önemli bir 3 puan aldı. Fenerbahçe de önemli bir 3 puan aldı. Fenerbahçe daha önemli bir 3 puan aldı bana göre.
ve biz geçen senenin bu zamanlarında ya bu haftalarında çok konuşuyorduk bunu abi. İki takımın da kazanarak devam ettiği senaryo artık giderek Galatasaray'a daha fazla artı yazmaya başlıyor. Çünkü boy kısalıyor ve hani hep puan avantajıyla devam ediyor.
Galatasaray'a artı yazması şundan 2 puan öndesin. Artı yazması bu ama Fenerbahçe kaybetmeden giderse, puan kaybetmeden giderse Galatasaray'ı da öyle düşünüyoruz. Aslantepe'de bir maç var. O zaman da Fenerbahçe'nin eline bir şans geçebiliyor. Yenersen Galatasaray'ı, yenebilirsen ve puan kaybetmeden oraya kadar gidebilirsen şampiyon olma şansın var. Ama aradaki puan 4'e çıksaydı, sen geçen hafta demiştin ya şampi diyebilir miyiz? Evet, bugün Galatasaray'a şampi diyordu. Ben baktım Galatasaray'ın yani çok puan kaybedeceği maç görmüyorum ama bir Alanya maçı belki Galatasaray için sıkıntı olur deplasmanda. Belki bir Adana maçı, o da deplasmanda, Adana toparlıyor gibi görünüyor. Sıkıntı olabilir. Onların dışında ben kolay kaybedeceği bir maç olacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçı var ama Beşiktaş'ın hali de üst üste iki deplasmanı var Karagümrük Sivas baktığında. Dörder deplasman oynayacak iki takımda. Ben inceledim dün biraz ama o deplasmanlardan biri Aslantepe'de Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Galatasaray.
Ben sanki maçı bir sürpriz olmazsa o maç çözecek gibime geliyor. Ama bu hafta Fenerbahçe'nin Adana maçı var. Galatasaray nispeten daha rahat. Baktığında yani fikstür Yani sanki bir Galatasaray'da Aslantepe'de bir final vaat ediyor gibi görünüyor.
O iş oraya... Evet, o iş öyle oraya gidecek gibi gözüküyor. Abi sana şeyi sormak istiyorum. Fenerbahçe'de başkanlık mevzusu artık iyice konuşulmaya başlandı. Sadettin Saran Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaya geliyoruz diyerek adaylığını açıkladı. Önce sana şunu soracağım. Ali Koç kesin bırakacak mı sence abi?
Benim çevremden duyduklarım, Ali Koç'un ya da çok özel sohbetlerinden bana yansıyan ne kadar doğru bilmiyorum, bırakmakta kararlı olduğu şeklinde. Ben geçen hafta da programda söyledim, Fenerbahçe camiasının yerinde olsam Ali Koç'un bırakmaması için elimden geleni yaparım. Çünkü Ali Koç futbolda başarısız olabilir, bu seneyi de ıskalayabilir, 6. yılında da şampiyonluk yaşamamış olabilir ama Fenerbahçe kulübünü ayakta tutmayı son derece iyi beceriyor, başarıyor ve yaşatıyor. Fenerbahçe tüm branşlarıyla çok büyük bir spor kulübü haline geldi. Olimpiyat, Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası, bütün iddialı takımlarımızda, iddialı yarışmacılarımızda üstünde Fenerbahçe arması var, Fenerbahçe forması var. Bu kulübü yaşatmak kolay değil. Kendi grubundan, kendi grubunun iştiraklerinden sayısını hatırlayamadığım kadar sponsoru var Fenerbahçe'nin. Ali Koç giderse bu balans çok ciddi şekilde bozulur. Günümüzün ekonomik koşullarında bunu karşılamak çok kolay değil. Dilerim kalır. Ali Koç mutlaka kalmalı. Bütün moral bozucu gelişmelere rağmen, belki kişisel zarar görmesine, grubunun zarar görmesine rağmen bu yüzden Ali Koç kalmalı. Çünkü öyle bir Fenerbahçeli. Eğer Ali Koç kalmazsa ve de Sadettin Saran aday olursa, ki hevesli söylüyor, hazırlanıyor kendisi, bir altyapısı var, background'u var. Ama ben Aziz Yıldırım'ın Sadettin Saran'ın tek başına seçime girmesine razı olacağını düşünmüyorum. Mutlaka ya kendi çıkacaktır ya Sadettin Saran'ın karşısına birini çıkaracaktır. Ben Aziz Başkan'ın yerinde olsam Sadettin Saran'ın karşısına birini çıkaracağına kendim çıkarım. Çünkü Fenerbahçe camiasından görüyorum ki zamanında 15 bin oy farkla gönderdikleri Aziz Yıldırım'a şimdi gelsin diye büyük bir ilgi var. İzmir Kordon'da ortalık birbirine girmiş Aziz Yıldırım diye. Ve Fenerbahçeli de şuna inanıyor. Haklı olduğu bayağı da bölümler var. Biz eziliyoruz, adil yarışamıyoruz, hakkımız yeniyor, federasyonda iyi temsil edilemiyoruz falan diye. Aziz Yıldırım bu duyguların karşılığıdır Fenerbahçeli için.
Abi hani Aziz Yıldırım eğer aday çıkartacak olsaydı sanki çıkartacağı adayı promote ederdi. Ama biz son 2-3 ayda çok fazla kendisinin hem açıklamasını hem yüzünü hem sesini çok duyduk bence.
Aziz Yıldırım, Ali Koç'un ne yapacağını kesin öğrenmeden, ki doğrusu bu, Fenerbahçe'de bugün bir başkan sorunu yok.
Aslında konuşmak, tartışmak bile doğru değil. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında ve Fenerbahçe'nin bir başkanı var ama kendi söylediği için tabii tartışma ortamı doğdu. Ali Koç bizzat kendi söyledi. Aziz Yıldırım sonuna kadar bekler. Çünkü böyle bir örgütsel yapısı zaten var. Örgütsel derken Fenerbahçe camiasının içinde. Ali Koç kesin bırakıyorum dediği gün bil ki Aziz Yıldırım ya alternatif başkan adayıyla ya kendisi bütün hazırlıklarıyla ortadadır.
Bu haftalıkta programımızın sonuna geldik abi. Ağzına sağlık.
Kolay gelsin. Ne zaman iyi bir şey konuşacağız?
Çok kısa vadede böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum abi.
Haklısın.
Haftaya görüşürüz abi.